%99'u Müslüman, ülkemizin %99'u Müslüman diye bir kelime var. Camide ezan okunur, sesini kısın, sosyete hanım rahatsız olur ama olsun %99 Müslümanız. İş merkezlerine cami yaptırırız, sesini dışarı çıkarmayız. İş yeri sahipleri rahatsız olur ama olsun %99'u Müslümanız. Sabaha kadar çalgı çalar, barlar, diskolar, eğlence merkezleri sesini sonuna kadar dışarı verir ama ezanın desibeli mahkemede konu olur. Olsun %99'u Müslümanız. Okul önlerinde öğretmen hanımlar matematikten sıfır çeken öğrencilere pavyonda dans yapar gibi dans öğretirler, dizilerimizde dans eğitimi verir ama hiçbir okulda doğru düzgün Kur'an-ı Kerim eğitimi seçmeli ders olarak bile açılmaz. Olsun %99'umuz Müslümanız. Faiz almak için bankalar yarışa girerler. Herkes buna destek verir. Hacısıyla hocasıyla fetva aranır. Faizler yiyilir. Kar payı sayılır ama olsun %99'umuz Müslümanız. Başörtüsü bahanesiyle okullara çocuk alınmaz, askere yemin törenine annesi sokulmaz ama olsun %99'u Müslümanız. Kadir gecesinde maç oynatılır, yılbaşına maç koyulmaz. Cuma günü öğrenci cumaya gönderilmez ama pazar günü okul açılmaz. Olsun %99'u Müslümanız. Hukuk fakültelerinde Roma hukuku, Germen hukuku okutulur ama İslam hukuku içeri sokulmaz. Olsun %99'umuz Müslümanız. Birbirimizi kandırmayalım. Biz ne laikiz, ne de Müslümanız, ne de Yahudiyiz. Bak, cumartesi günleri iş yerleri açık ama pazar günleri her yer kapalı. Düpedüz bizim ülkemizin sistemi Hristiyandır. Ülke Hristiyan sistemi üzerinedir. Rabbim İslam'a dönmeyi nasip eylesin. Birbirimizi kandırmanın da anlamı yok. Azınlıklar bu ülkede Müslümanlar olmuşlar durumdalar, olmuş durumda hepsi.